Bu seti nereden buldun yenge?
Nesrin teyze gelmişti. Bana Felak'ın onunla yaşamak istediğini söyledi. Gözünü boyamak için bu seti ona hediye etmek istemiş.
Hayır yenge, yalan bu. Ben teyzemin evine elim boş gittim.
Ona haksızlık yapmaya kalkarsan hemen polisi arar, seni onlara teslim ederim.
Karımla kendi odamdayım ihtiyar. Polisi aramak gibi bir hata yaparsan o zaman sen de kızınla beraber hapse girersin.
Yine yalan mı söylüyorsun?
Yalan söyleyen yengendi. Takıyı dolabımdan alan oydu. O bir yalancı.
Felak!
Baba, vakit çok geç oldu. Hala eve gelmedin. Seni çok özlüyorum.
Merak etme oğlum. Ee, şu an yoldayım. Birazdan evde olurum.
Uzun zaman oldu. Hep biz uyuduktan sonra geliyorsun.
Ben seninle yaşamak istemiyorum. Bırak beni.
Felak, lütfen Felak dur.
Gölgenin Kıyısında yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.